Evet arkadaşlar, Minecraft ama gerçek hayatta hasar alıyorumun devamını çekiyorum. Yanlışlıkla kayıtı kapattım. Bunun devamını hemen izleyin. YouTube'da YouTube'a şu anda atıyorum. Önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyin. Çok güzel oldu var ya. Öyle böyle değil. Hadi. Devam ediyoruz. Bu arada nasılsınız? Sizi seviyorum. Benim hemen yer altına girmem lazım. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi yaratıcıya geçiyorum. Yuu demeyin. Şey alacağım çünkü. Hem neydi onun adı? He. Gece görüşü alacağım. sekiz dakika. Tamam. Devran döndü arkadaşlar. Ay pardon pardon. O lafı kullanmıyoruz. Devran döndü. Adam ol falan demeyin bana. Sinirleniyorum. <laughs> Bu video çok güzel olacak inanıyorum. Siz de bana katılıyorsanız videoyu beğenin. Boralo gibi fenomen olmaya çalışıyoruz ama deniyoruz deniyoruz maalesef olamıyoruz. Bakir Kertenkele otuz bir izleyenler yorumlara altı yazsın. Samet Parlak izleyenler de beş yazsın arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürebilir. Bir saat, bir saat. Hadi arkadaşlar. Aynı Boralo filmleri gibi olacaktır. Evimizi simetrik yapıyoruz. Bu arada kaçıncı sınıfta olduğunuzu yazın. Ben ikinci sınıftayım. Ay pardon. Şey, lisedeyim. Kazmam kırıldı. Şuradan iki blok. Buradan iki blok. Şu kömürleri toplayalım. Olmuyor.
Yok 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 yok. Kapı kapı kapı. Oo. Arkadaşlar içeri zombileri alayım mı? Hadi lan, sizi mi kıracağım? Dermişim arkadaşlar, zombiler çok güçlü. Bir kere ben zombi havuzuna düştüm, tamam mı? Çok kötü. Ya zombi... Ay çok kötü demişim ya. Çok komik oldu. Ne oldu söyleyeyim mi? Hadi söylüyorum. Zombiler yok olmuş. Zombiler vardı ama bir anda yok olmuşlar. Çok garip bir video oldu o. Ama onu atamadım. Şey olmuştu. Uygulamam silinmişti. Burada kalabilirim. Bakın arkadaşlar. Bu hile değil. Şimdi izleyin. Yorumlara hileci yazmayın. Bu arada çok acıktım ya. Arkadaşlar aranızda acıkan var mı? Ben açlıktan öleceğim arkadaşlar. Ha, ben gidiyorum galiba. Şaka lan. Sizi bırakır mıyım arkadaşlar? Sesim garip geliyor olabilir. Tablet biraz eski yani. Şey iki bin yirmi dört. Neyse boş verin. Hadi eğlenceye devam ediyoruz.
Şu kırık taşlar bana lazım olacak. Boralo'nun bu bölümünü izlediniz mi? Mutlaka izleyin. Koko biraz yani şerefsizlik yapmış oldu. Boralo'yu kocaman örümceği öldürdü, öldürttü ya. Orası çok kötüydü. Bu ses nereden geliyor lan? Creeper var. Arkadaşlar Creeper var. Gir, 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 gir. Gir, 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 gir. Kapat. Oh, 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 oh. Neyse arkadaşlar. Bu ne lan? Arkadaşlar bayağı bir geliştim. Şunlara bakın. Bayağı bir geliştiğimi size gösteriyor. Şöyle şuraya zombiler için tuzak hazırlayacağım. Arkadaşlar bu videoyu babanızın yanında izlemeyin. Küfürler geçebilir. Babanız, anneniz size sonra en iyi icadı terlikle dövmesine. <laughs> Bir tane video gördüm, çocuk on sekiz yaşında değil, İçki içiyor. Hayır, hayır, hayır.
Hmm. İzleyici olduk. Öldüm ya. Bu ne lan? Sandık var. Arkadaşlar bu ne? Ya bir tane Boralo videosu vardı. Onda şey ya, ters çevirmenin İngilizcesini, atı falan vardığını falan ters çevirmişti. Onu izlediyseniz lütfen nasıl yaptığını yazınız. Tamam mı? Ad etiketim var. Ya burada bir yerlerdeydi evim ya. Bana bot falan demeyin. Sinirlenirim. Burası niye böyle toprak ya? Ay amına koyayım ya. Nasıl yapacağız? Heh, buldum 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 buldum. Yes.